Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda DLive'da yayın açarken alert, takip barı, chat gibi şeyleri nasıl ekrana çıkarsınız onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle Google'a tidylabs yazıyoruz. Tidylabs'e girdiğimiz zaman sağ üstte login'e basıyoruz ve login'den DLive'e giriş yapmış olmanız gerekiyor. Giriş yaptığınızda buradan buraya basıyoruz. Authorize diyoruz. Burada her zaman bunu soruyor. Bunu her giriş yaptığınızda bunu buradan soracak ve buraya giriş yapacaksınız. Ben şu an bizim eski DLive hesabımızdan şu an yapacağım, göstereceğim. Burada ismimiz de yazıyor zaten. İlk başta Alert'le başlayalım. Alert'e giriyoruz. Ve Alert'ten evet, burada Tips'le başlayalım. Tips buradaki DLive'ın donate şeyleri, limon, ice cream, diamond gibi şeyleri. Buradan tekrar hızlıca geçelim şunun üstüne. Buraya geçebilirsiniz. Burada sıkıntı yok. Burada zaten hangi üstünde mi, altında mı, yanında mı çıkacağını gösteriyor. Burada rengi falan var. Limonunkine geçelim. Mesela limonda GIF ekleyeceksiniz. Mesela ben burada biz bu GIF eklemişiz. Ctrl V yapalım. Neymiş bakalım. Bizde buymuş. Tekrar bak, biz bunu GIF'den bulmuşuz. Buradan GIF'ye giriyoruz. İsterseniz Google'dan da girebilirsiniz GIF'ye. Beğendiğiniz bir GIF varsa mesela trendlerden şunu seçelim. Bunu seçtik. Bunu isterseniz indirebilirsiniz. Buradan sağ tıklayıp farklı kaydet deyip indirebilirsiniz direkt masa üstüne. Bunu tekrar bir indirelim. Bir de şöyle göstereyim. Bunu indirmenin dışında buradan kopyalayabilirsiniz. Direkt şuradan share'e basıp copy GIF link deyip buraya yapıştırabilirsiniz. Yapıştırdığınız yere buradan aşağı gelip save changes dedikten sonra şuraya direkt hazır kayıttayken OBS'ten de ekrana çıkartalım. Buradan linki kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra OBS'e veya Streamlabs'e girdiğimizde şuradan sol alttan tarayıcıya giriyoruz. Tarayıcıya girdiğimiz zaman buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben mesela buraya alert yazdım. Alert olduğu için şu URL kısmına yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Ve şöyle çekelim. Şunu da şöyle çekelim. Şöyle yapalım. Limona basalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an bu burada gözüküyor. İsterseniz buradan bunu alt tuşuyla şöyle kesebilirsiniz. Alt tuşuyla keserseniz alt büyütülmez ama şöyle alt tuşuna basmazsanız oranlı büyülür küçülür böyle ya da shift tuşuyla da istediğiniz gibi büyütüp küçülebilirsiniz. Mesela şu an bir de Ice Cream düzenleyelim. Hatta Ninjet'i düzenleyelim. Ninjet'te mesela burada aynı GIF'i seçebiliyorsunuz. Bu sefer de Ninjet'in müziğini değiştirelim. Müziği nereden değiştiriyoruz? myinstalls.com'dan. Buradan tekrar şurayı kopyalayayım, yapıştırayım. Bunların açıklama kısmında linklerini vereceğim. Mesela burada Trend Türkiye'de Trend selamünaleyküm var. Aykut Trend hoş geldiniz varmış.
Hoş geldiniz.
Evet, bunu mesela beğendiniz. Buraya gelip giriyorsunuz. Buradan download MP3'ü gelip sağ tıklayıp bağlantı kopyala diyorsunuz. Kopyaladıktan sonra buraya gelip buraya yapıştırıyorsunuz.
Ve buradan aşağı inip Save Change dedikten sonra bir F5 atıyor burayı tekrar. Biraz yavaş site şu an. F5 attıktan sonra alert'e geldiğinizde aşağı çekip geçerli sayfanın ön belleği yenile derseniz tekrar alert'i silip yüklememize gerek kalmaz. Buraya gelip tekrar şuradan küçültelim. Ne yapmıştık biz? Nijet'i yapmıştık. Nijet'e geldiğimiz zaman
Hoş geldiniz.
gördüğünüz gibi ses şu an değişti. Yazıyı değiştirmek için de şuradan username, bunu silmeyin sakın. Silerseniz yani buradan bulabilirsiniz ya da başka bir şeyden bulabilirsiniz ama bunu silmeyin. Username, takip ismi, limoncu teşekkürler veya dondurmacı teşekkürler, Diamond mı yakıyorsun gibi böyle şeyler yazmışız. Aynı şey takip, abone, host gibi şeyler de geçerli. Buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Seslerini kısabilirsiniz. If ile MyStans'ın linkini açıklama kısmında vereceğim. Diğerlerine geçelim. Dashboard'a geçelim. Dashboard'da başlığınızı ve kategorinizi buradan değiştirebiliyorsunuz. DLive'da chat'te şey yok. Ünlem Mubot gibi şeyler yok. Ünlem Game, LoL gibi ya da Valorant gibi şeyler yapamıyorsunuz ya da başlığı değiştiremiyorsunuz. Buradan değiştirebilirsiniz ya da DLive'in kendi yerinden değiştirebilirsiniz. Follower Goal kısmı da burada takip şeyi. Bir takip bir hedef belirliyorsunuz. Ve burada direkt burada rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Sub Goal'de sub yani abone. Bayağıdır burada yayın açmadığım için şu an abone 0 10 yapabilirsiniz buraya. 10 yapıp sevdiğiniz zaman 10'da 0 yazacak. Donation Goal'de donate limon bazında oluyor. Mesela 10, bir tane dondurmazsa 10 geçiyor buraya direkt. Evet, mesela şu an 5123'te 100, burayı mesela 10.000 yapalım. 10.000'de 5123. 5123 tane gelmiş. 10.000 tane de hedefimiz var. 10.000 tane de bilgisayar parası çıkacak gibi. Donation goal text'imizi yaptık. Rengini falan böyle. Subtrain fazla iş yapmaz. Burayı kapatabilirsiniz. Tip leaderboard. Burada da mesela en fazla donate atan aylık veya şeylik belirleyebiliyorsunuz. Mesela aylık ve bu yayındaki şey linkini ayrı veriyorsunuz. Buradan mesela kopyalayıp tekrar dediğim gibi buradan buraya gelip tarayıcı kısmından ekleyebilirsiniz. Buradaki aylığı eklerseniz aylık olarak, yayın eklerseniz yayın bazında gösterecek. Tip Scroller'da şuradan altta geçen böyle balt gibi bir şey. Aylık ve şeyler de gösteriyor burada tekrar. Sub da aynı bunun altta geçen abone olanları gösteriyor. Chat Overlay'de chat'i gösteriyor. Chat'i hemen göstereyim. Burada aşağıda çok rahat bir şekilde gösteriyor. Buradan Fortnite, PUBG gibi şeyler gösterebilirsiniz arka plan olarak. Mesela Fortnite oynuyorken nasıl gözükecek diye seçebilirsiniz. Burada font falan var. Buraya gelip copy URL dedikten sonra tarayıcıya tekrar buradan ekleyebilirsiniz. Buradan tarayıcıya chat yazıp mesela URL kısmına ekleyebilirsiniz. Chatbot 1.0 bizim zamanımızda 1.0 2.0 çalışmıyordu. Daha yeni gelmiş. 1.0 kısmında burada mesela yeni bir şey eklediniz.
Kanal gibi ya da veya DC gibi eklemişiz. Discord ünlem DC yazdığınız zaman DC çıkacak. Stream Labels'ta mesela son takip edeni, son host atanı, son limon atanı gibi şeyleri böyle tek tek yazabiliyorsunuz. Mesela buraya bir limon koydunuz. Limonun yanına da son limon atan yazısı. Buraya mesela latest limon yazmış, TD atmış. Buraya limon resmi de koyabilirsiniz. PNG bir şekilde yanına limon şeyi koyabilirsiniz. Event liste son olan şeyler mesela takip gibi. Viewer count'ta izleyici sayısı. İzleyici sayısını eklerseniz istediğiniz koyduğunuz yerde sizi canlı olarak izleyen kişi sayısını yayında gösterecek. Benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Aklınızda kalan soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.